Brawl Stars'ın yepyeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Orhan'a Görev Ver serisine devam ediyoruz. Yoğun istek üzerine erken aldım videoyu. Günde en az 5-10 tane yazılınca ben de bu yorumlara kayıtsız kalamadım. Gördüğünüz gibi mega kutuları ve büyük kutuları biriktirdim ve videonun kayıt tuşuna bastım. Videoya başlamadan önce sizden tek istediğim videoyu beğenip kanala abone olmanız. 1000 abone olduk arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. İlk görevimize başlayalım. Gökhan Ege Arslan kardeşim. Abi istediğin karakterle hesaplaşmaya gir. Birinci olamazsan bir tane büyük kutu aç. Alırsan sevinirim abi demiş. Poco'yu aldım ve başladım arkadaşlar sizi bekletmemek için. Bu arada arkadaşlar bana olan desteğiniz için çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde büyüyorum. Mümkün olduğunca bütün yorumlara cevap atmaya çalışıyorum. Sizlerin bana yazdığı şeyleri çok önemsiyorum. 2 yük puanımız oldu. Biraz ortaya doğru ilerleyeceğim. Şu kutuyu da almadan edemiyorum. Ortadan da adamı dürttüm biraz. Bir tane daha, neyse ben şu kutuyu alayım. Adam da bayağı büyüdü. O ileride başımıza bela olabilir. İksiri de aldı. Bize doğru gelmedi. Neyse ben devam edeyim kesmeye. Bizim arkadaş öldü ama önemli değil. Sonuçta iksirli map arkadaşlar. İksiri alan burada daha güçlü oluyor. İsterse 10 olsun diğer taraf. Şu kutuları da hızlı bir şekilde almaya çalışıyorum. Yine de puan biriktirmeye önem veriyorum. Benim biraz da oyun stratejim bu yönde. Şunlara karşı biraz dikkatli olmamız lazım ama bizim adam yine öldü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Onlar orada savaşırsa bana da ekmek düşer mi acaba? Bizi ayı kovalıyor. Bu ayıyı biz kesene kadar herhalde 30 yaşımıza gireriz. Arkadaşlar 30 yaşıma girdim, ayıyı kestim gördüğünüz gibi. Neyse Shelly'nin etrafından dolansak bir şey yapabilir miyiz? Şu tarafa mı gitsek? Neyse arkadaşlar kaderimize razı geldik. İkinci olduk. 7 puan geldi, o da güzel. Bu arada kupa da kasıyoruz. O da hoşuma gidiyor. Görevleri de yapıyorum bir yandan. 2 tane de görev yapmışım. Baksanıza Frank kabul etmiyor benimle takım olmayı. Ben sanki sana çok bayılıyordum kardeşim. Neyse Brawl Pass'a girelim arkadaşlar. İlk büyük kutumuzu açalım. İlk cezamızı çekelim. Buradan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Neyse ikinci göreve geçelim. YT Brawl Stars isimli kardeşim. Abi Primo ile oyna. Birinci olursan hiç ceza yok. İkinci olursan büyük kutu. Üçüncü olursan büyük kutu. Like atın görsün abi seviliyorsun demiş. Sen de seviliyorsun kardeşim. Bu arada arkadaşlar siz beni nasıl seviyorsanız ben de sizi çok seviyorum. Yorumlarınıza çok önem veriyorum ve çok dikkatli okumaya çalışıyorum. Ayrıca görev videosunun gelmesini istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin ve videoya like atın. Ben de daha istekli çekiyorum videoları. Bu videoyu siz çok istediniz diye işimi gücümü bıraktım oynadım arkadaşlar. Normalde haftada bir 10 günde bir çekmeyi düşünüyordum görev videosu.
Oyunda büyük kutu bol olduğu için büyük kutu ile ilgili görev videoları verirseniz ben daha kolay alırım görev videolarını. Çünkü fazla olanları alamıyorum. Ayrıca mega kutuyu fazla veriyorsunuz, onları da alamıyorum. Normalde mega kutu cezalarını da almak istiyorum ama hesabımda elmas olmadığı için alamıyorum. Sadece Brawl Pass'ta biriken mega kutularla ilgili görev alabiliyorum. İlerleyen günlerde kanalımız büyüdükçe daha büyük cezalar da alacağım. Sizin istediğiniz görevleri de daha sık almaya başlayacağım. YouTube'da kanalımı çok fazla tanıtır mısın diyen kişi var. Onlarla ilgili de turnuva yapmayı düşünüyorum. Turnuvada birinci olan kişinin kanalını da beraber tanımış oluruz. Neyse maça geçelim arkadaşlar. Biraz da maçla ilgili konuşalım. Şu iksiri alırsam bayağı güzel olacak. Onu alabilir miyim? Aldım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Nita ile beraber ayısını da kestim. 3 kişi kaldı ama birinci olmam önemli. Şöyle sağa solu biraz gözetleyeceğim. Onun yeri zaten belli. Diğerini de kesersem onunla beraber. İksiri alıp direkt bunu keserim muhtemelen. Aynen de öyle oldu. Ultiyi de güzel atarsam bu savaşı kazanırım arkadaşlar, ceza yemeden. Şöyle adam ultiyi atamadan, skill'i atamadan kestim arkadaşlar. İkinci maçı kazandık. Bu arada gördüğünüz gibi görev de ilerliyor bu sayede. Hem görevleri ilerletiyorum arkadaşlar, yine kutu biriktirmek, cezalı görevler almak için, hem de maçları yapıyorum sizle beraber. Üçüncü görevimize geçelim. Emre Baba YT adlı kardeşim, abi Tara ile 2 kill alamazsan bir büyük kutu aç, tek hesaplaşma ile demiş. Senin de görevini alıyorum kardeşim. Tek büyük kutu olan görevleri almaya daha çok önem gösteriyorum. Çünkü elimde fazla büyük kutu yok. Tara'yla şöyle başlayalım. Birkaç kutu keseyim. Poco geldi takıma, o da güzel oldu. Poco'yu seviyorum. 1600'e yakın vuruyorum. 4 vuruşla alacağım bunu muhtemelen. Şuradan biraz... Bu arada arkadaşlar bunun rütbesi biraz düşük olduğu için biraz saçma oynuyor karşıdakiler. Ona fazla önem vermeyin. Şöyle şu kutuları da alacağım ama biraz arada kaldım sanki. Şunu kesebilir miyim acaba? Adam saçma saçma hareketler yapıyor ama öldüm. Diğeri atladı. Ultiyi herhalde yeni öğrendi atmayı. 30 kupa olduğumuz için <laughs> ilk ultisini bende atmış olabilir. Şuna dikkat etmek lazım. Bizim adam ölmez ona zaten de.
Şöyle kaç saate keserim hiç bilmiyorum ama neyse, ondan kaçayım ben. Bırak beni ya. İnternet de gitti arkadaşlar. Sıkıntı yok ama gelir geri. Arkadaşlar bu arada köyde olduğum için internet gidiyor, haberiniz olsun. Eskisi kadar video atamayabilirim. Çay topluyorum bildiğiniz üzere. Şunu da keselim arkadaşlar. Son bir kişi kaldı. Bunu da çok rahat bir şekilde keseriz muhtemelen. Üstüme doğru geliyor ama ultiyi atarsam ölür o. Evet arkadaşlar, rahat keseriz dedim ama son anda kestim. Bu arada arkadaşlar göreve baktığımda görev çift hesaplaşma değilmiş, tek hesaplaşmaymış. Bunun için bir savaş kutusu açacağım kardeşim, kusuruma bakma. Hemen hızlıca menüye dönelim. Savaş kutumuzu açalım. Girdim arkadaşlar, savaş kutumuzu açtım. Bu görevi de böylelikle bitti sayıyorum. Bir sonraki göreve geçelim arkadaşlar. Yunus Özdede isimli kardeşim, abi koltuğun ultisiyle iki kişi öldür, öldüremezsen bir mega kutu aç, abi alırsan hayallerim gerçek olur demiş. Mümkün olduğunca herkesin hayalini gerçekleştirmeye çalışıyorum. Bu tarz yorumlar attığınız için teşekkür ederim. Koltuğumuzu da seçtik, hızlıca maça başlayalım. Yukarı tarafa attı bizi. Burada 2-3 tane kutu var. Bunları alırız. Nita bayağı hızlı çıktı arkadaşlar. Biraz hızlı oynayacak galiba. Severim öyle oyuncuları. Neyse, ortaya doğru ben gideyim. Şuraları biraz yoklamam lazım. Çünkü buralardan her an biri çıkabiliyor. Ultimi de dolduracağım bu arada. Çünkü görev ulti ile adam kesme. Bir tane daha vurursam ulti dolardı ama adam kaçtı. Yukarıdan onu da alamam. Şuraya biraz atacağım yine. Çünkü ne olur ne olmaz aniden çimenden adam çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi adam yukarıda pusmuş. <laughs> Bayağı bir mermiye kafa atmak istiyor ama bizde atacak mermi yok arkadaşlar. Şuraya bir ulti atabilir miyim acaba? Yok, atamadım. Şunu da kestim ama düz kestim. Şunu acaba ultiyle kesebilir miyim? Onu da Nita kesti arkadaşlar. Şu ana kadar hiç kesemedim. Şunu kesebilir miyim? Onu da kesemeyeceğim gibi. Şurada ölmeden kurtulabilirsem yine iyidir. Şöyle canımı fullledim. Koltuğa vuracağım ama koltuğa vurana kadar o bana vurdu. Bu görevimiz başarısız oldu. Olsun. Canımız sağ olsun. Sonuçta mega kutumuz var. Açabiliriz. Bunları sadece sizin için biriktiriyorum arkadaşlar.
Şimdi gireyim. Mega kutuyu açmak için ilk büyük kutu açmam gerekiyor. Önemli değil. Büyük kutuyu önden açacağım. Büyük kutudan bir şey çıkmadı. Şu 50 altını da alacağım. Mega kutudan bakalım bir şey çıkacak mı? Buna da 5 yazdı arkadaşlar. Bundan da bir şey çıkmadı. Neyse, son görevimize geçelim. Son görevimiz biraz daha zor gibi. Mehmetcan isimli kardeşim Tara ile artı 10 enerji içeceği topla demiş. Gel kardeşim seninle anlaşalım. 10 tane kutu toplayayım onun yerine. Şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Tara'yı sizle beraber sevdim. Mortis'i nasıl sizle beraber sevdiysem. Sizin seçtiğiniz hero'lar gerçekten daha sağlam, daha oynaması zevkli. Buraya kadar izlediysen beğenmeyi unutma. Bu tarz videoların daha sık gelmesi tamamen senin elinde. Takımımıza Daryl gelmiş bu arada. Maça bakıyorum da şunları da kesersek bayağı bir puan da buradan gelir. 10 puan yapmamız güzel olur. Yani bayağı bir yaklaşırız. Şuradan kaç yaptım? 5 puan yaptım. 7 puan oldu. Çok rahat bir şekilde bitecek gibi görünüyor. 8 puan oldu. Bizim Daryl iksir almış. Şunları da alırsam görev tamam. 10 oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. 12 oldu. Fazlasıyla aldık. Şunu da kesersek görev biter. Orhan'a Görev Ver serisinin sonuna geldik. Daha önceki videoları izlemek için yanda açılan videolara tıklayabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.